Her maaş aldığınızda bunu mutlaka yapın. Hepimiz o günü biliyoruz. Cuma günü, maaş yatmış, yeni ayakkabılar, o popüler restoran, bir sinema keyfi. Ve hoooop, para bitti. Maaş günü geldiğinde ne yapacağımızı şaşırıyoruz, değil mi? Ama bugün bunu değiştiriyoruz. Bugün paranın sizden kaçtığı değil, sizin parayı yönettiğiniz bir yolculuğa çıkıyoruz. Videonun sonunda sadece bir bütçe değil, bir özgürlük planıyla buradan ayrılacaksınız. Neden çoğumuz ay sonunu getiremiyor? Bir kağıt kalem alın ve her şeyi yazın. Kiradan diş ipine, internetten o çok sevdiğiniz ananaslı pizzaya kadar her harcamayı görmelisiniz. Şimdi dürüstlük vakti. Hayatta kalmak için gerçekten ne kadar paraya ihtiyacınız var? Gereksiz abonelikleri, o hiç bitmeyen oyun içi satın almaları bir kenara bırakın. Finansal temel çizginiz üç ana sütundan oluşur. Barınma, gelirin yüzde otuzu, gıda yüzde on ve faturalar yüzde on. Eğer bu toplam yüzde elliyi geçiyorsa alarm zilleri çalıyor demektir. O havuzlu daireye ya da her sabah içilen o en pahalı kahveye gerçekten ihtiyacınız var mı? Temel çizginizi bilmek, özgürlüğünüzün temelini atmaktır. Matematikçiler Murphy kanununu şöyle açıklar. Ters gidebilecek her şey ters gider. Evinizi su bastığında ya da işler yolunda gitmediğinde ailenize mi koşacaksınız yoksa kredi kartına mı sarılacaksınız? İşte burada acil durum fonu devreye giriyor. Hedefimiz temel giderlerinizin altı katını kenara koymak. Eğer aylık gideriniz otuz bin liraysa yüz seksen bin liranız kenarda hazır beklemeli. Bu para tatil için değil, hayat altüst olduğunda kullanılmak içindir.
Amerikalıların yüzde yetmiş yedisi borç içinde yaşıyor ve bunu normalleştirdiler. Oysa borç, aylık geliri boğan bir yılandır. Sadece asgari ödemeyi yaparak altı bin beş yüz dolarlık bir borcun sekiz yılda bittiğini ve bir o kadar da faiz ödediklerini biliyor muydunuz?
İki yolunuz var. Ya en yüksek faizli borca saldırın, çığ yöntemi, ya da en küçük borcu kapatıp psikolojik zafer kazanın, kar topu yöntemi. Hangisini seçerseniz seçin, o tabloyu her gün güncelleyin ve rakamların sıfıra inişini izleyin. Einstein demiş ki, bileşik faizi anlayan kazanır, anlamayan öder. Yatırım yapmak için zengin olmayı beklemeyin. yirmi beş yaşından altmış beş yaşına kadar her yıl düzenli yatırım yapan biriyle parasını yastık altında tutan biri arasındaki fark milyonlarca dolardır. Borsa, her on yılda bir paranızı ikiye katlama potansiyeline sahiptir. Dün başlamadınız mı? O zaman bugün, şu an başlamalısınız.
Nereye yatırım yapmalı? Önce bedava parayı alın. Eğer şirketiniz emeklilik primi katkısı sağlıyorsa bunu sonuna kadar kullanın. Bu hem vergiden tasarruf sağlar hem de birikiminizi otomatikleştirir. Ardından vergi avantajlı hesaplara yönelin. Son aşamada ise uzun vadeli, düşük maliyetli fonlara odaklanın. Her gün ekranlara bakıp bağıran borsa simsarları gibi olmanıza gerek yok. Sakin kalın ve uzun vadeye odaklanın. En büyük hata nedir biliyor musunuz? Piyasa düştü, hemen çıkayım, sonra girerim demek. Kimse piyasanın dibini veya tepesini bilemez. Ekonomistler son üç krizin otuz tanesini tahmin ettiler. En iyi strateji, dolar maliyet ortalamasıdır. Her ay, piyasa ne olursa olsun sabit bir miktar yatırın. Fiyat düşükken daha çok pay, yüksekken daha az pay alırsınız. Sonuçta ortalamada her zaman kazanan siz olursunuz. Zaman satın alamayacağımız tek kaynaktır. Pazar gününüzü üç saat boyunca yerleri silerek mi geçirmek istersiniz yoksa o sürede ek işinizden yüz birim kazanıp temizlik için otuz birim mi ödersiniz? Eğer zamanınızın değeri yaptığınız işin maliyetinden yüksekse o işi başkasına devredin. Bu tembellik değil, ekonomidir. Hayatı sevdiğiniz şeyleri yaparak yaşamak için zamanı geri satın alın. Günde binlerce karar veriyoruz. Akşam olduğunda karar yorgunluğu başlar ve o pahalı zımba makinesini ya da gereksiz kulaklığı alıveririz. Çözüm, finansal sisteminizi otomatikleştirin. Maaş yattığı an, kira, faturalar ve yatırım hesaplarına para kendiliğinden gitsin. Siz parayı görmeden sistem çalışsın. Karar vermeyi bırakın, kural koyun. Sistem şöyle işlemeli. Maaş ana hesaba yatar. Oradan iki kola ayrılır. Harcama hesabı, kira, gıda ve tasarruf hesabı. Tasarruf hesabındaki para ise öncelik sıranıza göre akar. Önce acil durum fonu dolacak, sonra yüksek faizli borç kapanacak, sonra emeklilik yatırımı yapılacak. Bu döngü kurulduğunda finansal özgürlük artık bir ihtimal değil, bir zaman meselesidir. Bazen her şeyi doğru yapsanız da finansal olarak ilerlemiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, bu bir maraton. Şimdi sizden tek bir şey istiyorum. Bu akşam o kağıt kalemi alın ve sadece temel çizginizi yazın. İlk adım en zorudur. Dinlediğiniz için teşekkürler.